Merhaba arkadaşlar. Bugün turizm emekçileri için hazırlamış olduğum bir çalışma prensipleriyle ilgili veya anlaştığınız iş yeriyle ilgili gittiğinizde konuşacağınız veya belirleyeceğiniz hususlar. Bunu çekmemin amacı sevgili arkadaşlar, bu sıralar birkaç yere personel yardımında bulunduk, desteğinde bulunduk. Gerek çalışan arkadaşlarımız veya çalışacak arkadaşlarımız, gerekse işverenler arasında bazı sorunların olduğu, işin başlamadan bittiğini öğreniyoruz. Bunun temel sebeplerinin ne olduğunu düşünüp güzel bir analiz yaptım. Bana gelen konuşmalardan, sohbetlerden size kabaca bir tecrübe oluşturdum. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü süreç içerisinde çalıştığınızda gerek işveren gerekse sizin mağdur olmamanız çok önemli. Bazı arkadaşlarımın benimle konuşurken konuşmalarında tek taraflı konuştuklarını hissediyorum. Arkadaşlar, bir iş yerine giderken kesinlikle o iş yerini iyi bir araştırmanız lazım. Araştırmadan gitmeyin. Daha önceki dönemlerde çalışma şekilleri. Tabii ben her zaman savunduğum bir şey var. Kime göre, neye göre, nasıl? Bazen kişi karakteristik açısından zayıf. Bu arkadaşımızın karşı tarafı karaladığını veya işverenin umduğunu bulamadığı için iş sahası açısından o personele verdiğini sanki sadaka olarak verdiğini izledim. Onun için arkadaşlar size küçük bir tavsiyede bulunacağım. Lütfen buna önem gösterin, özenin, emin olun çok mutlu olursunuz. Bir iş yerine iş anlaşması için gittiğinizde öncelikle o işin size uygun olup olmadığını, o departmanın size uygun olup olmadığını araştırın arkadaşlar.
Kabiliyetinizin farkında olun. Yani eğer siz temizlik görevi yapamayacaksanız, bir yere temizlikçi olarak giriyorsanız süreç içerisinde büyük sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. Veya daha önce pasta bölümünde çalışmamışsanız, pastacı olarak girerseniz çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Taleplere karşılık vermediği zaman sorunlar büyük. Onun için kabiliyetinizin farkında olun. Ve çalışacağınız bölümü mutlaka ve mutlaka kendi kabiliyetinizle doğru orantılı olduğunu görün ve onu o şekilde değerlendirin. Çalışma saatlerinizi mutlaka işverenle konuşun arkadaşlar. Arkadaş diyor ki, abi diyor ben 8 saat üzerine bu parayla anlaştım ama gittim ki 8 saatin üstünde 10 saat 12 saat çalışıyorum ama ücretimde herhangi bir şey olmuyor. Onun için bunu ilk işe girerken mutlaka ve mutlaka konuşun. Çalışacağınız iş yerinin ulaşım olayını konuşun. 8'de mesaiye gidecekseniz 8'de orada olabilecek elinizde bıçağınız, kaleminiz, süpürgeniz, hangi bölümde çalışıyorsanız o bölümde saat 8.00'da işinizin başınızda olmanız lazım. Bunu kesinlikle konuşun. Ulaşımı nasıl yapacağız? Ulaşım imkanınız var mı? Ben kendi imkanlarımla gelirsem ulaşım yardımı alacak mıyım? Bunlara konuşun. Zaten çoğu işletmelerde görüyorum arkadaşlar. Yani 12, 13, 15 çalışan olan işletmeler bile artık ulaşımı sağlayacak tedbirler alıyor. Mesai saatlerini mutlaka ve mutlaka konuşun. Hangi vardiyede çalışacaksınız? Hangi vardiyelerde çalışırsınız? Hangi vardiyelerde çalışamazsınız? Yani akşam vardiyesi de vardır biliyorsunuz, işte 12-8 vardiyesinde, 12-8 vardiyesinde ulaşımınız yoksa, evinizde eşiniz yalnız kalmaya yapamıyorsa, bir yerden bir yere gidip gelmek için ulaşım sorunu varsa, bunu mutlaka o mesai, hangi mesaide çalışacağınızı ilk konuşmaya, görüşmeye giderken konuşun arkadaşlar. Mesai ücretlerini mutlaka ve mutlaka dile getirin.
8 saatin dışında çalıştırılmak suç ve yasal yaptırımları var. Bunları yaparken eğer karşılıklı anlaşabiliyorsanız onun zaten ne kanunun yapabileceği bir şey var ne de bir başkasının. İki, üçüncü şahıslar buna müdahil olamıyor. Ama